Peşinden bir an olsun ayrılmıyorlar. Nereye giderse gitsin onu takip ediyorlar. Çocukluğundan beri hayvanlara duyduğu sevgiyle çok sayıda kedi ve köpek besleyen 40 yaşındaki bağlama ustası Mikail Ağdaş'ın evine açtığı canlılar arasında yavruyken bakıp doğaya bıraktığı baykuş da bulunuyor. Evli ve bir çocuk babası Ağdaş en son 4 ay önce köpeği Nia'yı sahiplendikten sonra 3 günlükken evini açtığı ve 2 aydır biberonla beslediği kuzusuna da Çiçek adını verdi.
Bu 3 günlükken bana geldi. Bunun annesi doğururken ölmüş. Benim arkadaşım besicilik yapıyor. Aslında benim de kuzuya ilgim vardı. O telefon açtı, dedi ki böyle böyle bizim şeyi kaybettik, annesini.
Hayvanlarının üzerine titreyen, bakımlarını özenle yapan Ağdaş, geçen hafta sahiplendiği oğlağı da biberonla besliyor. Ağdaş her yere kuzusu ve köpeğiyle gitmekten çok mutlu olduğunu söyledi.
Yalnız bırakmıyor da bizi. Biri sağımda, biri solumda. Normalde ben çok üşengencim, yürümeyi hiç sevmiyorum. Bunların sayesinde spor da yapmış oluyorum. Bu arada 5 kilo verdim.
Adını Kezban koyduğu oğlağı da sahiplenerek ailesini büyüttüğünü anlatan Ağdaş, atölyeye de manava da birlikte gittiği hayvanlarının tasmasız da olsa peşinden hiç ayrılmadığını belirtti.
Biz bir aile olduk. Artık hiç yanımdan ayrılmıyorum. Her yere birlikte gidiyoruz. Hiçbir şekilde onlar beni yalnız bırakmıyor, ben de onları bırakmıyorum.